Aha karşıdan gelen var, aç bakalım dürbünü. Lan Victor değil mi bu? Vallahi o bir de uçan süpürgeyi almış. Ulan nereden buldun onu Victor? Bakalım ne yapacak, seyredelim arkadaşlar. Tamam, arabanın önüne geldi. Benzin bidonlarını koydu. Ulan gene ne yapmaya çalışıyor? Aha da canlarını azaltıyor. Tamam, garanti pusu kuracak arkadaşlar. Ulan var ya Victor, işin gücün pusu kurmaktan kardeşim. Tamam, şimdi benzin bidonlarını sakladık. Gel bakalım buraya kardeşim. Şimdi ben senin pusunu bozmaz mıyım? Kur bakalım şöyle bir havanı. Haydi bakalım Victor, görüşmek üzere kardeşim. Şimdi Victor'un kafasına şöyle bomba atacağım. Ateşle bakalım şöyle bir. Tamam, birkaç tane daha atacağım. Ne olur ne olmaz. Tamam, yolla bakalım şöyle bir. Hadi Victor'um, görüşmek üzere kardeşim. Lan oğlum bir dakika, ne oluyor lan? Direkt kafasına bir tane havan bombası düştü. Oğlum ne oluyor? Araba bile patladı. Hala Victor'dan ses seda çıkmadı. Ne oluyor oğlum? Gel bakalım buraya kardeşim. Sık bakalım şöyle bir. Tamam, bu sefer benden kurtuluşun yok. Oğlum ne oluyor lan? Gene Victor'u bitiremedim. Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor lan? Victor bunu nasıl yapıyor? Bir dakika, bir yakına gidip öyle deneyeceğim. Oğlum bir sürü havan bombası attım. Bir sürü mermi attım. Victor ne oluyor lan? Sık bakalım şöyle bir. Selamünaleyküm kardeşim. Oğlum ne oluyor? Gene hiçbir şekilde vuramadım. Bekle Victor, anlaşabiliriz tamam mı? Al bakalım silahı. Bir dakika bekle, anlaşabiliriz. Bekle, reload'da kaldım. Hayır hayır oğlum, hayır.